Her sabah olduğu gibi başladı. İnsanlar işe gidiyor, sohbet ediyor, kahve yapıyor. Tarihin karanlık bir hal almak üzere olduğundan tamamen habersiz. Bir saniyenin kesrinde her şey değişti. Bir kükreme, bir flaş ve bir şok dalgası, camı kıran bir çekiç gibi gerçekliği parçaladı. Uyarı sirenleri yoktu. Uyarılar yoktu. Sadece saf ve anında kaos. Bir anda yüzlerce hayat kaybedildi. Tüm binalar çöktü. Sokaklar patladı. İnşası yıllar süren şey, 15 saniyeden kısa bir sürede moloza dönüştü. Güvenlik kameraları, yangın veya karanlık tarafından yutulmadan önce sadece kısa kareler yakaladı. Acil servisler nereden başlayacaklarını bile bilmiyorlardı. Çünkü felaket onlar gelmeden önce bitmişti. Kaydedilen en hızlı felaket çoktan hasarını vermişti ve geriye sadece sessizlik ve şok kalmıştı. Bugün sizi bu korkunç olayın derinliklerine götürüyoruz. Nasıl oldu? Neden kimse bunu önceden göremedi ve bize zamanın korkunç gücü hakkında ne öğretiyor? Daha fazla hikaye için Infinity'ye abone olun. Çünkü bazı olaylar göz açıp kapayıncaya kadar dünyayı değiştirebilir. Meksika'nın Guadalajara şehri, 22 Nisan 1992'de sakin bir bahar sabahının tadını çıkarıyordu. Yerliler işe gidiyordu, pazarlar açılıyordu ve çocuklar okula hazırlanıyordu. Ancak yüzeyin altında kimsenin şüphelenmediği görünmez bir tehlike sessizce büyüyordu. Reforma Mahallesi'nin sakinleri haftalardır benzin gibi garip, keskin bir koku olduğunu bildirmişti. İnsanlar baş ağrısı, mide bulantısı ve kanalizasyon giderlerinde garip bir fışkırtma sesi olduğunu söylüyordu. Ancak hiçbir şey yapılmadı. Yerel yetkililer bunun sadece rutin bir endüstriyel sızıntı olduğunu varsayıyordu. Günler geçti. Sonra daha kötü bir şeyin ilk belirtileri geldi. Köpüren sokaklar, çatlamış kaldırımlar ve garip titreşimler. O zamana kadar çok geçti. Yeraltı kanalizasyon sisteminde ölümcül bir benzin ve hava karışımı birikiyordu. Mükemmel bir fırtına oluşuyordu. Görünmeyen, duyulmayan ve tespit edilmesi neredeyse imkansız. Tek gereken bir kıvılcımdı. Tam olarak sabah saat 15'te Gante sokağının altındaki sokak patladı. Gerçekten yerden kalktı. Patlama o kadar güçlüydü ki arabaları binalara fırlattı. İnsanları pencerelerden fırlattı ve asfaltı kağıt gibi parçaladı. Ve bu sadece başlangıçtı. Sonraki 5 dakika içinde 8 ayrı patlama şehrin altındaki 8 kilometrelik kanalizasyon hattını parçaladı. Menhollerden devasa ateş topları fırladı. Yollar çöktü. Evlerin tamamı yutuldu. Görgü tanıkları, toprağın yükseldiğini, yarıldığını ve yoluna çıkan her şeyi yuttuğunu anlattı. Ses sağır ediciydi. Kilometrelerce uzaktaki insanlar bunun bir deprem olduğunu düşündü. Ama çok daha kötüydü. Bu, ihmal ve kötü altyapıdan doğan insan yapımı bir felaketti. Acil müdahale ekipleri yaralılara bile ulaşamadı. Yollar gitmişti ve yangınlar her yerde şiddetleniyordu. Patlamalar sonucunda 200'den fazla kişi hayatını kaybetti. 1.000'den fazla kişi yaralandı ve 15.000 kişi evsiz kaldı.
Meksika'nın devlet petrol şirketi Pemex tarafından işletilen aşınmış bir boru hattından kanalizasyon sistemine sızan benzin. Haftalar boyunca binlerce galon yakıt yeraltı su kanallarına sızmış ve havayla karışmıştı. Bu, yakıt buharı ve oksijenin uçucu bir karışımını yaratmıştı. Sokakların altında tam anlamıyla bir saatli bomba. Araştırmacılar, bir boru hattının kanalizasyon hattına çok yakın bir yere yerleştirildiğini ve güvenlik kurallarını ihlal ettiğini buldular. Kimya mühendisleri, buhar konsantrasyonunun patlayıcı sınır içinde olduğu konusunda uyardı. Ancak kimse harekete geçmedi. Muhtemelen bir arabadan, sigaradan veya mekanik bir cihazdan kaynaklanan tek bir kıvılcım, zincirleme reaksiyonu başlattı. Patlama dalgası, hızla ilerleyen bir mermiden daha hızlı hareket ederek, onlarca yıl süren bir şeyi saniyeler içinde yok etti. Patlamayı bu kadar ölümcül yapan şey, sadece patlama değil, yanma hızıydı. Dakikalar veya saatler içinde ortaya çıkan doğal afetlerin aksine, bu aşırı sıkıştırılmış bir enerji ve ateş dalgasıydı. Her şey 5 dakikadan kısa bir sürede olup bitti. Belgelenen en hızlı kentsel felaket. Patlamaların ardından Guadalajara bir savaş bölgesi gibi görünüyordu. Tüm bloklar yerle bir oldu. Zemin iki katlı binalar kadar derin kraterlerle doluydu. Kurtulanlar çıplak elleriyle molozları arayarak cesetleri çıkardılar. Bazıları tanınmayacak kadar yanmıştı. Aileler saniyeler içinde dağıldı. Çoğu hiçbir zaman bir sonuca ulaşamadı. Hastaneler bunaldı. Kan bağışları azaldı. Haber helikopterleri dünyayı şok eden görüntüler gösterdi. Meksika hükümeti büyük bir soruşturma başlattı ve ilk kez Pemex sorumlu tutuldu. Protestolar patlak verdi. İnsanlar istifa, adalet ve yanıtlar talep etti. Sonunda birkaç alt düzey yetkili tutuklandı. Ancak çoğu gerçek suçluların adaletten kaçtığına inanıyordu. Şehir yeniden inşa edildi. Ancak hem fiziksel hem de duygusal yaralar bugüne kadar kaldı. Ve bunu yaşayanlar için anılar her zaman yüzeyin hemen altında, tıpkı aşağıdan gelen felaket gibi. Bunun bir ömürde bir kez yaşanacak bir felaket olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak öyle değildi. Benzer altyapı sorunları dünyanın dört bir yanındaki şehirlerde de var. Eski, aşınmış borular milyonlarca evin altından geçiyor. Genellikle fark edilmiyor, nadiren denetleniyor. Benzin, metan ve diğer yanıcı maddeler hala kanalizasyonlara karışıyor. 2015 yılında Tayvan'ın Kaohsiung kentinde benzer bir patlama yaşandı. Yeraltı borularındaki bir gaz sızıntısından kaynaklandı. Şehirler büyüdükçe, gömülü tehditler de onlarla birlikte büyüyor. Ve sistemler başarısız olduğunda, felaketin ne kadar hızlı vurabileceği milisaniyelerle ölçülüyor. Guadalajara patlaması, tehlikenin sessizce ve hızla arttığında neler olduğunu gösteren bir örnek çalışma. Bazen en yıkıcı tehditlerin en gürültülü olanlar olmadığı, ayaklarımızın hemen altında sessiz olanlar olduğu konusunda bir uyarı. Meraklı olun, tetikte olun ve Infinity'ye abone olun. Çünkü dünya patlamayı bekleyen gizli hikayelerle dolu.